Yaşama konusu fark eder. Sünneti yaşama konusu fark eder diyor. Bakacaksın. Şeriatı yaşıyorsa, sünneti yaşıyorsa bu zatla olunur. Bu zatla olunur. Ben açık söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Şeyhim olduğu için söylemiyorum. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu ile alakalı şunu söyleyeceğim. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu bu yola kendisinden hiçbir şey koymamıştır. Tekrar ediyorum. Kendisinden hiçbir şey yapmamıştır? Koymamıştır. Resulullah'tan ne gördüyse onu yapmıştır. E mesela örnek veriyorum size. Sakal efendinin değil ki. Millet zanneder ki işte bu kıyafeti gördüm işte ama Mahmut Efendi. Yok yok, bu sakal efendimizin ya. Sarık efendimizin ya. Yani hayatta neler söyleniyorsa, neler bildiriyorsa bizlere hep efendimizin yani. Kendi varlığından, kendi nefsani duygularından ortaya yapmamıştır. Bir şey var. İnceledi mi bakıyorsun, Resulullah ne buyuruyorsa onu buyurmuş. Ne gösteriyorsa onu göstermiş. Ne anlatıyor? Ya işte bu zaman şunu gerektiriyor, bunu gerektiriyor falan yapmamış. Resulullah ne buyuruyorsa onu yapmış. Rabbim iyi anlamayı hepimize ikram etsin. Yoksa insan anlamaz, farkında olmaz. Zanneder ki ortaya bir şeyler koymak iyi bir şey zanneder. Ne alakası var ya? Ne ortaya koyarsan Resulullah'ın sünnetini kenara atmış oluyorsun. Ortaya koyduğun her şey fazladan veya kendi kafandan veya nefsani arzularından veya veya artık kendine göre yorumlardan koyduğun her şey Resulullah'ın bir sünnetini kenara atmış oluyor. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Mesele anlaşılmıştır Allah'ın izniyle. O yüzden Mevlam dostunun kıymetini bilmeye hepimize ikram etsin.